Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu bazılarınızın kitabında milli gün ve bayramlarımız, bazılarınızın kitabında da milli günlerimiz ve bayramlarımız diye geçiyor. Hazırsanız vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bağımsızlığımıza kavuşmak için birçok savaş yaptık. Büyük zaferler ve başarılar kazanarak Cumhuriyeti kurduk. Bu yüzden geçmişte milletçe yaşadığımız bu önemli günleri milli gün ve bayram olarak kutlarız. Milli gün ve bayramlar ulusça kutladığımız birliğimizi ve beraberliğimizi artıran özel günlerdir. Milli gün ve bayramlarda ortak sevinç, coşku ve gurur duyarız. Böyle günlerde evlerin balkonlarına bayraklar asarız. Sınıfları süsleriz, okullarda törenler yapar, şiirler okuruz. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan için canını vermiş tüm şehitlerimizi de bu bayramlarda gururla anarız. Böylece bize emanet edilen vatanımızın değerini daha iyi anlamış oluruz.
yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet ilan edilmiştir çocuklar. Böylece ülkemizin yönetim şekli değişmiştir. Bu nedenle her yıl yirmi dokuz Ekim gününü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olarak kutlarız. Fırfır, burada çocuklarla ilgili bir bayram var. Onu sen anlatmak ister misin?
Tabii ki öğretmenim. yirmi üç Nisan Büyük Millet Meclisimizin kurulduğu ve ulusumuzun yönetme yetkisini kullanmaya başladığı gündür. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızdır. Atatürk bugünü çocuklara armağan etmiştir.
Fırfır, biliyor musun? Dünyada çocuk bayramı olan tek ülke biziz.
Öyle mi öğretmenim?
Evet.
Bilmiyordum. Yaşasın. <laughs>
Mustafa Kemal on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Her yıl on dokuz Mayıs gününü on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlarız. Atatürk bu bayramı gençlere armağan etmiştir.
on beş Temmuz'da devletimize ve milletimize karşı saldırı girişimi yapıldı. Bu saldırı Türk milletinin cesareti ve dik duruşuyla önlendi. Bu nedenle her yıl on beş Temmuz'u Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutluyoruz.
Dumlupınar'da Mustafa Kemal'in yönettiği büyük taarruzu anmak için her yıl otuz Ağustos gününü otuz Ağustos Zafer Bayramı olarak kutlarız. Böylece videomuzun sonuna geldik çocuklar. Evde tekrar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.